Herkese selamlar arkadaşlar. Yaklaşık 2 sene önce chipset neden bozulur konusuyla alakalı YouTube'a video ekledik. Bu konuyla alakalı çok fazla soru gelmeye devam etti. Biz de bu konunun ikinci serisini çekme kararı aldık. Bugün sizlere chipset nedir ve neden bozulur bu konuyla alakalı aydınlatıcı bilgiler vermeyi planlıyorum. Öncelikle chipset nedir onu bilmemiz gerekiyor. Chipset Türkçe anlamı yonga seti anlamına gelmektedir. Anakart üzerindeki tümleşik devre elemanlarının veri akışını sağlayan işlemci tipidir. Peki chipset neden bozulur? Burada makineye aldığımız yıl ve işlemci tipi önemlidir arkadaşlar. Yani örnek veriyorum 4. nesile kadar olan bir makinamız var. Bu makinenin chipseti neden bozulur? Öncelikle bunları cevaplayalım. Arkadaşlar chipset altında milimetrik topları bulunan ve bu toplarla anakarta bağlayıp veri akışını sağlayan parçalardır. Bu chipset dediğimiz şey sadece ekran kart chipset değil, güney köprüsü, kuzey köprüsü ve işlemci de olabilir. Yeni nesillerde yani 4. nesilden itibaren 2012'nin son çeyreğinden sonra çıkan işlemci tiplerinin %90 arkadaşlar tümleşik yani BGA kılıf şeklinde gelmektedir. Altında milimetrik toplar vardır ve bu toplarla veri akışını sağlar. Peki 4. nesile kadar olan cihazlar neden chipset arızası verir? Bunların en büyük sebebi arkadaşlar bakımsızlıktır. Yani termal bakımın düzenli yapılmaması, makinenin hor kullanılması. Şimdi arkadaşlar 4. nesile kadar olan chipsetler, örnek veriyorum ekran kartları makineden start verdiğimiz anda ekran kartından görüntü atar. Yani görüntü atma transferini ekran kartından yapar. Ekran kartı bozulduğu zaman makinamız görüntü atmaz. 4. nesile kadar böyledir arkadaşlar. 4. nesilden sonra işlemler değişiyor ama önce ekran kartı sebeplerini anlatayım. Arkadaşlar ekran kartı yüksek ısılarda çalışan ve bu çalışma sırasında herhangi bir darbe ve ısınma söz konusu olduğu zaman makinamız ekran kartını devre dışı bırakabilir. Peki bu devre dışı bıraktığı zaman neler olur? Makinede arkadaşlar ani kapanmalar, görüntü gelmeme arızaları ve çizgilenme arızaları arkadaşlar. Yani bu çizgilenme arızaları genel itibariyle VRAM'lerden de olabilir. Yani ekran kartının yanındaki 2, 4, 6 veya 8 sayıdan oluşan VRAM'lerden de bu görüntü gelmeme, görüntü çizgilenme sayısı olabilir. Yani burada ana sebep ekran kartıdır arkadaşlar. Ekran kartı yüksek ısılarda çalışır. Bu yüksek ısılar dediğimiz şey sağlıklı ekran kartlarında 50 ile 60 derece, 60 derece üzerinde ise sağlıksız ekran kartıdır. Yani makinamız tabii ki bu sayı değerleri makinenin chipset değerine göre değişmektedir. 70 derecede düzenli çalışanlar var. Ben genelleme yaparak söylüyorum sizlere. 60 derece üstü çalışan ekran kartlarında anormal değerler Görüldüğü zaman makinamız kapanma yapar. Kendini korumaya alır ve bunu kapatır. Bunu da yine haberleşerek chipsetlere gönderilen sinyaller sayesinde yapar. Şimdi bir de gelelim güney köprüsü arızalarına. Güney köprüsü de bir chipsettir arkadaşlar. Bu ekran kartı değil, bu kullanıma bağlı genel itibariyle bozulmaz. Çünkü bir birimcik olduğu için aniden kendini bozabilir. Devrede ani durumlar söz konusu olduğu zaman kendini imha edip güney köprüsü bozabilir arkadaşlar. Sıvı temas olduğu zaman bu kullanıcı sorunudur. Sıvı temas olduğu zaman güney köprümüz bozulabilir. Güney köprüsü çok uçsuz bucaksızdır. Örnek veriyorum, kesinlikle USB soket arızalarında güney köprüsü bozulur arkadaşlar. Yani USB soketleri bozuk bir şekilde kullanmayın. Ben Instagram ve Facebook üzerinde yaptığım işleri paylaşıyorum. Geçenlerde bu konuyla alakalı da uzun uzun bir bilgi verdim. USB soketleri yani 2 ve 3. bacaklar data bacakları. Bu data bacakları birbirine temas ettiği zaman güney köprüsü kendini sınırlar ve en sonunda imha eder arkadaşlar. O yüzden USB soket arızalarını önemsemekte fayda vardır arkadaşlar. Peki gelelim 4. nesil, yani şu an hali hazırda olan 5 ve 11. nesillere, hatta 12. nesilde yolda, yani 5 ve 11. nesillere kadar olan cihazlar neden chipset bozulur? Arkadaşlar bunlar biraz daha kullanıcı hatalı olabildiği gibi daha az termal bakım isteyen cihazlardır. Yine termal bakım şart, fakat termal macunlar yeni nesil olduğu için termal bakımlar eski cihazlara göre daha az seviyede termal bakımsızlıktan bozulabilir. Bunlar arkadaşlar tümleşik işlemciyle gelir. Yani işlemci dediğimiz parçanın içerisinde güney köprüsü de vardır. Normal şartlarda eski makinelerde işlemci ayrı, güney köprüsü ayrı, ekran kartı ayrıdır. Ama bu yeni nesillerde özellikle U işlemci tiplerinde işlemci ve güney köprüsü birleşik bir şekilde gelirler. Tabii ki gaming makinalarda farklı HQ işlemcilerde işlemci yine tümleşiktir. Güney köprüsü ayrıdır, yine tümleşiktir. Ekran kartı ayrıdır. Yani chipset sayısı yükselebilir ama U işlemcilerde makinenin fiyatını düşürebilmek adına, tabii ki bu bizim ülkemizde hiç etkili değil. Diğer Avrupa ülkelerinde fiyatı düşürebilmek adına işlemci ve güney köprülerini bir hale getirirler. Bu sefer güney köprüsü bozulduğu zaman işlemci de tümleşik olduğu için güney köprüsüyle otomatikman ikisi birden tek çip halinde değişmek zorunda kalabilir. Yani yine 4. nesillerde olan arıza tiplerinde, örnek veriyorum USB soket arızalarında, eğer USB soketlerde bir kırıklık veya deformasyon söz konusu olduğunda makine kendini imha edecektir. Yani işlemci bozulabilecektir. Yine sıvı temaslarda, yine darbelerde işlemci çok sıklıkla bozulabilir. Ama ısınarak bozulabilecek bir parça değildir. Ekran kartlarına gelirsek 4. nesil ve üstü arkadaşlar, bunlarda ekran kartından görüntü vermez. Yani görüntü veren şey, görüntüyü makineye transfer eden şey güney köprüsüdür.
Yani HN dediğimiz PCH köprüsüdür. Bu köprü arkadaşlar eski makinelerdeki gibi ekran kartından görüntü basmaz, Intel'den basar. Ne zaman makine ekran kartına girer? Bir, siz uygulamalara geçtiğimiz zaman veya makine Windows ekranından sonra herhangi bir uygulamaya komut verip onu açtığımızda onun ekran kartıyla çalışmasını istiyorsak o zaman makinamız ekran kartından görüntü vermeye, yani ekran kartını kullanmaya başlayacaktır. Ama genel itibariyle yeni nesillerde makinalarımızın çoğu güney köprüsünden görüntü basacaktır arkadaşlar. Yani ilk makineye bastığımız zaman otomatikman görüntü güney köprüsünden gelecektir. Yani makine görüntü gelmiyorsa sorunumuz ekran kartı değildir. Eski nesillerdeki gibi kesinlikle arıza tespit yapılamaz. Çünkü ekran kartı bozulduğu zaman genel itibariyle yeni nesillerde aygıt yöneticisinde kod 49 hataları, ünlemler, ekran kartını görmeme hataları verir. Yani makine onboard olarak UMA dediğimiz platformda çalışmaya devam eder. Ne zaman discrete olarak görürüz? Aygıt yöneticisinde faal olarak çalıştığı zaman veya herhangi bir grafik isteyen bir uygulama açtığımız zaman makine discrete, yani harici ekran kartı devreye girmeye başlar arkadaşlar. Peki ekran kartı neden bozulur yeni nesillerde? Şimdi eski nesillerde ısıdan kaynaklı bozulurdu. Çünkü altında milimetrik toplar var ve o milimetrik toplarla transfer yapardı. Yeni nesillerde farklı mı? Hayır. Yine yeni nesillerde daha düşük milimetrik toplar var. Fakat yeni nesillerin kartları ona göre düzenlenmiş, ona göre bir mühendislik gerektirdiği için makinelerde ekran kartı genelde ısınmadan bozulmaz. Bir, darbeden bozulabilir arkadaşlar. Darbeden neden bozulur? Makinede oyun oynarken aynı eski nesillerdeki gibi bir darbe söz konusu olduğu zaman ekran kartımız bozulur. İki arkadaşlar, makinamız kronik olduğu için ekran kartını bozar. O ekran kartı üretildiğinde kronik bir hastalık vardır ve o kronik hastalıkla birlikte ekran kartı bozulabilir. Yani örnek veriyorum, Ahmet'in Mehmet'in aynı makinesi bozulduysa mutlaka sizin de bir gün aynı sorundan ekran kartınız bozulabilecektir. Evet, komik gelebilir ama bunlar yeni nesillerde başımıza gelen bir şeydir. Yeni nesillerde onarım daha zordur arkadaşlar. Grafik kartları eski grafik kartlarına göre 3 kat 4 kat daha pahalıdır ve değişimi daha kolay değildir. Tam tersine çok daha zordur. Yeni nesillerde ekran kartı bozulduğu zaman aygıt yöneticisinde mutlaka bir hata verir. O hata sayesinde neden ekran kartımızın devreye girmediğini öğrenebiliriz. Ama birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü nesillerde arkadaşlar ekran kartından görüntü basacağı için makinenin görüntü gelmeme arızaları aslında ekran kartı kaynaklı olabilir. Ama yeni nesillerde ise görüntü gelmiyorsa sorunun birçok nedeni var. Bu bir chipset arızasıdır diyemeyiz. Arkadaşlar onarımlar ise yine aynı şekilde BGA istasyonuyla yapıyoruz. Yani BGA istasyonuyla çiplerimizi söküyoruz. Reball gerekiyorsa reball yapıyoruz.
Değişim gerekiyorsa değişim yapıyoruz arkadaşlar. Bir de yeni nesillerde arkadaşlar reball olayı yok. Yani makinenin ısıdan kaynaklı bozulma ihtimalleri çok düşük. Makine çalışırken 4. kattan aşağı düşerse evet reball gerekebilir ama onun dışında genelde reball'la düzelebilecek arıza değildir. Yeni nesillerde arkadaşlar grafik kartı komple değişir. Eğer etrafında VRAM'lerde sorun tespit edilirse VRAM'lerle birlikte de değişir. O yüzden çok daha maliyetli olur. Ben açıkça şöyle söyleyeyim. Eski nesil makineleri çok fazla özlüyoruz arkadaşlar. Çünkü yeni nesillerde onarımlar o kadar kolay değil ve kullanıcılara çok fazla yüksek rakamlar çıkabiliyor onarım rakamları. Ama eski nesillerde arkadaşlar ekran kartı arızaları tekrarlasa bile değişebiliyor. Kısa süreli de olsa uzun vadeli de olsa bir çözüm sağlanabiliyor. Ama yeni nesillerde hemen çözüm sağlanamıyor. Cihazlar daha çabuk iade ediliyor ve onarımlar sıklıkla zorlaşıyor. O yüzden yeni nesil makine alırken ve bunları kullanırken çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bana çok fazla soru geliyor. Laptopta oynanır mı? Arkadaşlar gaming laptoplar olmak üzere hiçbir markayı kötülemek istemiyorum ve hiçbir markanın adını kullanmak istemiyorum. Ama şöyle bir durum var. Laptoplar arkadaşlar oyun bilgisayarı değildir. Aynı şekilde gaming makineler de, laptoplardan bahsediyorum. Gaming laptoplar da arkadaşlar kesinlikle oyun için elverişli değildir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü soğutma blokları sınırlı olduğu için ve makineler hareketli kullanıldığı için çeşitli sorunlar olabiliyor. Tabii ki bu chipsetin bozulma nedenlerinden en büyük sebepleri de arkadaşlar Windows'ta olağan dışı güncellemeler. Eğer chipset driver'ı yanlış kurulup eğer olağan dışı bir sorun algılarsa da chipset bazen kendini bozabiliyor. Çünkü chipset dediğimiz şey yonga seti bir akıllı birimciktir arkadaşlar. Yani bir aklı vardır. Sürekli devrenin diğer elemanlarıyla haberleşme içerisindedir. O yüzden chipset arızalarında arkadaşlar birden çok farklı arıza görülebilir. Ama dediğim gibi yeni nesillerde arkadaşlar makine görüntü vermeyi Intel'den yaptığı için ya da AMD Güney Köprüsü'nden sağladığı için görüntü gelmeme arızaları çok düşük chipsetlerden çıkar. Tabii ki chipsetten çıkabilir ama ekran kartı chipsetinden çıkmaz. Güney Köprüsü'nden de çıkabilir. Güney Köprüsü de sonuç itibariyle orada önemli bir parça ama grafik kartı olmadığı için sizin için daha ekonomik onarımlar sunabilmektedir arkadaşlar. Dediğim gibi cihazlarımız hangi yılda olursa olsun mutlaka termal bakımlarını önemseyelim. Termal bakım dışarıdan çok basit bir işlem görülebilir. Fakat tam tersi hiç öyle basit bir işlem değildir. Çoğu serviste bunlar yaşanmış şeylerdir. Termal bakım yaparken cihazlarınız susabilir, görüntü vermeyebilir, bozulabilir. Çünkü yeni nesil cihazlar arkadaşlar Antistatik korumalı ortamda sökülmesi gerekiyor ve ESD standart şartlarına uyması gerekiyor. Yani kartlar antistatik korumalı ortamda sökülmezse ve işlemi yapan teknik servisin alet ve edevatların arasında antistatik örtüler, antistatik eldivenler olmazsa kartımız başka devreyi bozabilmektedir. O yüzden arkadaşlar termal bakım yaptıracağınız servisi çok iyi araştırmalısınız. Basit diye kendiniz yapmamalısınız. Daha büyük sorunlar ve çözülemeyen sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.